Satılmış abi.
Efendim,
Dernek yerimizde inşallah ilk sohbetimizi gerçekleştirdik.
hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Büyüklerimizi temsilen seni görebildik. Gerçekten gençler çok mutlu oldu. Biz çok mutlu olduk.
Daha önce ben mutlu oldum böyle bir organizasyon düzenlediğiniz için.
Evet. Sohbet istifade edebildik değil mi sohbetten?
Çok güzel oldu. Beğendim.
Mustafa hocamın sohbeti.
Allah razı olsun Mustafa hocamızdan da, bütün gençlerimizden de, sizlerden de. Hepsinden Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah sizden de razı olsun.
Ve
Gerçekten gençler özellikle belirttiler. Sizin gelmenizden çok memnun oldular. Zira başka büyüğümüzü göremedik burada.
bundan sonra daha büyüklerimizin gelmesine Yüce Allah'tan temenni ederim.
İnşallah. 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 Bu hafta Mustafa Beydilli hocamız sohbetini yaptı. Her hafta farklı köyümüzün değerli hocalarını burada sohbet vermek üzere davet etmeyi düşünüyoruz.
İnşallah bir dahakine gibi herkesle toplumca, büyükler, gençler, yani köyümüzün bütün halkını davet etmeyi temenni ederim. Böyle bir organizasyon düzenlediği için hepsine teşekkür ederim.
İnşallah. İnşallah. O zaman bugünden sonra bütün büyüklerimizi davet etmeniz lazım.
İnşallah elimden geldiği kadar gördüğüm insanların tavsiyesini ederim.
Bizzat şahidi olarak. Peki söylemek istediğin başka bir şey var mı Satılmış abi?
Hepsinden Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederiz.
Allah sizden de razı olsun.
Böyle bir organizasyon düzenlediğiniz için mutluyuz.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bu gece mübarek bir gece. Allah razı olsun. Ne mutlu böyle bir günlere.
Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olasın.